Artık eskisi kadar öyle kolay unutamıyorum bana yapılanları. Affetme yaşım çoktan geçmiş sanırım. Eskiden tahammül ederdim birçok şeye. Ama şimdilerde kimseye eyvallahım yok. Sabrım bitmiş sanırım. Yalnız kalmaktan da korkuyordum bir zamanlar. Ama şimdilerde ben bile ağır geliyorum kendime. Samimiyetsizler yetmiş canıma sanırım. Yine de özlüyorum insan sevmeyi, ona güvenmeyi sonsuz. Ama ne zaman ki yoklasam yüreğimi, ne ses var ne bir seda. O da umudu benden kesmiş sanırım. Şöyle bir geçmişe dönüp baktığımda ben hep biz olmayı becerebilmeyen bencilleri sevmişim. En çok ihtiyacım olduğu zaman da yalnız bırakılmışım ya da yılanlara sarılmışım. Yine de Rabbim güç vermiş, kendimi kimseye bırakmamışım, çekip gitmişim. Beni üzen ve üzebilme hakkını nereden buluyor bu insanlar diye dönüp geçmişe baktığımda aynı imzayı görmüşüm. Aslında kimsenin suçu değilmiş. Kimsenin suçu değilmiş be. Hepsine ben izin vermişim. Bu aralar böyleyim işte. Uzun suskunluklarım var. Böyleyim bu aralar. Ve dalıp giden gözlerim.
Kapatamıyorum içimdeki bazı defterleri ve yarım kalan hikayeleri. Düşünmekle bitmez bu tarifsiz yorgunluğum, biliyorum. Ama hangi teraziye koysam içime ağır gelen bazı haksızlıklar var. İyi tarafından bakmaya çalışıyorum ama artık onu da beceremiyorum. Yaşanmışlıklar kokuyor nefesim ve yarım kalınmışlıklar hayalim. Anlatmak istiyorum, karşımda bir muhatap bulamıyorum. Böyleymiş de bu aralar. 3 günlük dünya yahu. Yarına çıkmaya senedim mi var? Sıkma her olur olmaza canını. Canından öte servetin mi var? Görmez misin ki niceleri karışıyor kara toprağa? Sen aldığın her nefese şükür et. Nefesten daha büyük nimetin mi var? Herkesin işine geldiği kadar varmışım. Ötesinde kimse de yokmuşum. İsteyeni güneş gibi ısıtmışım da bir tek kendime kara bulutmuşum. Gündüzleri hayatla, geceleri kendi yalnızlığımla boğuşmuşum, boğulmuşum. Sırtını dönmüş yanımda var bildiklerim. Hüznüme sarılıp da uyumuşum. Dilime sağır olanlardan, yüreğime ağır gelenlerden yorulmuşum. Adına dünya demişim, sabretmişim. Bir damla huzur beklerken şu hayatta, bin parçaya bölünüp kaybolmuşum. Çok şükür işime geldiği gibi değil, içimden geldiği gibi yaşıyorum. Haliyle ne oluyor? Bazen deli gibidir davranışlarım, ağırdır laflarım. Yalanlarla kazanacağıma doğrularla kaybetmeyi yeğlerim. Dosta dost, düşmana düşmanım. Ben böyleyim işte. Seven sever, sevmiyor mu? Çeker gider. Madem içindeki o ateş söndü, bir daha yakmadan gidebilirsin. Aklında kalmasın son bakışlar, yüzüme bakmadan gidebilirsin. Yıllardır verdiğin kederi görme. Üstüme yıktığın kaderi görme. Ömrümden çaldığın günleri görme. Beni de görmeden gidebilirsin.
Sen düşün şimdi yaranı kimler saracak? Sen düşün şimdi gönlünü kim avutacak? Bir an kaybol oldu olacak. Veda etmeden de gidebilirsin. Demek ben suçluyum, sense haklı. Ben zalim bir düşman, sen zavallı. En iyisi alıp beni ateşe atmalı. Beni de affetmeden gidebilirsin. Zorlama kendini veda etmeye, zorlama gözyaşları dökmeye. Mecbur değilsin de bir şey demeye. Hiçbir şey demeden gidebilirsin. Bir an yok ol oldu olacak. Beni de görmeden gidebilirsin. Hiçbir şey demeden gidebilirsin.